Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hmm, Brawl Stars oynuyoruz ama e, robot karakterleri öldürmemiz yasak. Hadi başla. Başladı oyunumuz. Hmm. Bu robot sayılıyor mu? Bir tane var. Barley robot sayılıyor mu? Bence sayılıyor. Üç tane var. Hmm, bir şey olmaz. <coughs> Yeriz. Karlı zaten canı bitmiş. Hadi acıdım ona. El Primo gel bakayım. Ya oğlum bu El Primo kimmiş? Düşük kupalı karakterimizle oynuyoruz. Öl bakayım. Ananın Poco niye kadar çok? Ya <clears throat> sekiz bitti hadi. Hadi evet. Gel bakayım. Oh, bu da öldü. Hayır. Hayır. Ben bunu al alanı öldürmem lazım ya. Öldürmem lazım. Şey yapacağım. Alan gelince donduracağım onu. Öyle öldüreceğim. Yapmam lazım. Ah be. Ama yine de boş ver arkadaşlar. Video buraya kadar. Bay bay.